Merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlerle birlikte Figma'nın Section aracının kullanımını öğreneceğiz. Arayüzümüzü açtığımızda çalışma arayüzümüzde e, frame tuşunun, frame aracının altında e, okla gösterilen yerde tıkladığımızda section ibaresini burada görüyoruz. Kısa yolu neymiş? Shift S tuşları. Shift ve S tuşlarına birlikte bastığımızda section aracı otomatik olarak geliyor. Kısa yol olarak. Section ne işimize yarıyor? Section birden fazla frame ile çalıştığımız zamanlarda bu frame'leri gruplandırmamıza yarıyor. Bunu şöyle bir örnekle göstereyim. Aynı arayüz gibi gözükebilir. Arayüzlerimiz aynı ama burada fark ettiğiniz üzere kullanıcılarımız değişik. Kullanıcı profillerimiz değişik mesela. üç farklı kullanıcımız var. Biz bunu section'larla şöyle dışına bir çizgi çizerek boşluklarda bırakarak kenarından bir section oluşturuyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu frame'ler artık section'ın içinde yer alıyor ve section'la birlikte hareket ediyorlar. Bu section'ımıza kullanıcı bir diyoruz. Ee, diğer kullanıcılar için de hemen section oluşturalım. Section aracıma geçiyorum. Birebir aynısı olmasını istersek şöyle yapabiliriz. Taşıma aracına geçtim. Bu section'ı alt tuşuna ya da option tuşuna basılı tutarak kopyaladım. İçerisindeki frame'leri sildim. Boş bir section aracım var. Aynı ölçülerde kullanıcı bir ile. Bakın kopyaladığım zaman kullanıcı iki oldu otomatik olarak. Kullanıcı ikiyi frame'lerin üzerine getirdiğim zaman kullanıcı üç oldu bu. Çünkü neden? Bir daha kopyaladık. Kullanıcı ikiyi sürükle bırak yöntemiyle frame'lerin üzerine bıraktığım zaman frame'leri direkt içine aldığını görüyorsunuz. Buradan üç tane grubumuz var. üç tane kopya oluşturdum. Kullanıcı ve kullanıcı üç. Kullanıcı ikiyi frame'lerin üzerine getirdim, bıraktım. Kullanıcı iki section'ımız oluştu. üçü de diğer frame'lerin üzerine getirdim. Kullanıcı üç olarak otomatik olarak oluşmuş oldu isimlerimiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan section'ımızın rengini özellikler panelinden fill bölmesinden değiştirebiliriz. Burada istediğimiz rengi verebiliriz. Başka bir diğer özelliği ise stroke değeri. Stroke değeri vermek istiyorsak buradan stroke'tan verebiliriz. Bu özellikler panelindeki bu tür özelliklere ilerleyen derslerimizde daha detaylı inceleyeceğiz arkadaşlar. Sizlerle section aracının Figma'da kullanımını öğrendik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.